Ya üstünü temizleyecek değilsin, içi tamamen dolu.
Ekranda.
Görüyor musunuz?
Hı hı.
Burada itfaiye ekibi var. Pardon, özür dilerim, ANFA ekibi var.
Anfa.
Bunların hiçbiri profesyonel değil. Bunların ellerine süpürge vermişler. Dikkat edin. Dikkatle bakın.
Evet.
Ellerinde süpürge. Gelmişler rogarları temizliyorlar. Rogarların üstleri süpürgeyle temizlenmez ki. Böyle bir şey olamaz ki. Rogarın içini temizlemek zorundasınız. Böyle bir rezalet olabilir mi? Bu kadar amatörce iş yapıyorlar.
Tecrübeli bir ekip yok yani.
Katiyen yok. Bakın ne anlar şimdi ANFA güvenlik rogar temizliğinden Allah aşkına?
Hı hı.
Niye? Çünkü biz Twitter'da devamlı yazdık yazdık, rezil ettiniz Ankara'yı dedik.
Evet.
Çare olarak, çözüm olarak ANFA görevlilerini gönderiyorlar. Böyle bir rezalet olabilir mi? Bugün açıklama yapıyor.
Hı hı.
48 saat sonra felaketten eline de bir kağıt vermişler Sayın Mansur Yavaş'ın. Kağıttan okuyor. Durumu özetliyor. 1000 küsur tane elemanımız da iş başında diyor. İşte elemanları görüyor musunuz? Bunlar ANFA görevlisi.
Aslında bugün açıklama yapılmasının sebebi de şu olabilir. Çünkü geçtiğimiz hafta içerisinde de çok ciddi bir sel felaketi yaşadık ama hiçbir açıklama gelmedi. Yani ne Twitter üzerinden bir açıklama geldi.
Açıklama gelmediği için de müthiş bir tenkit aldı. Kamuoyundan baskı gördü. Ondan sonra bugün ama elinde şöyle kağıt, kağıttan okuyor.
Evet. Hı hı.
Bir belediye başkanı böyle bir şey yapabilir mi ya?
Muhtemelen. Hı hı.
Ya söylüyorum kızıyorlar ama yani bu tabir gerçek yani çapsız. Ankara'yı yönetmekten çok uzak olan bir insan. Bakın şimdi ben size özellikle kardaki durumu da anlatmak istiyorum. Ankara hem karda sınıfta kaldı hem yağmurda sınıfta kaldı. 5 kez ciddi kar yağdı Ankara'da. 5'inde de ben Twitter'dan her seferinde en az 50 tane fotoğraf şey attım, görüntü attım. 50'şer tane görüntü attım. Ya bir sefer hata yaparsın, düşersin. Ama ikincisinde düzeltirsin. Hadi ikincisinde de düzeltemedin, üçüncüsünde düzeltirsin. 5 sefer kar yağar. 5 seferde karda Ankara mahkum olursa bunun kusuru karda değil, yağışta değil. Tamamen yönetimdedir. Yönetim kabiliyetindedir.